Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Balık ve yükselen balıklar için Haziran ilk on beş günü niyet aldım canım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Kaldıralım, bakalım sizlere neler gelecek. Şurada bir sıkıntı aktı dışarı gitti canım benim. Bir sıkıntından kurtulmak, bir sıkıntınızı atlatma süreciniz mevcut. Şöyle bakacağım. Bir dileğin var, olmasını istediğin çok güzel bir e, olayın var. Bu olay Haziran'ın, bakın altta bir dört rakamı var. Dördünde veya on dördünde gerçekleşecek gibi. Canını sıktığın bir şey olabilir. Birazcık fazlaca kaygı yaptığın, endişe yaptığın durumlar çıkmış canım benim. Bu endişeli, kaygılı durumlar hane içerisine giren bir haberle geçiyor gibi çıkmış. Bu sıkıntılarınız biraz geçici olarak çıkmış. Onun için fazla kafayı takmayın. İki kişi sırtını birbirine dönmüş. Daha öncesinde sanki baş başa vermiş konuşuyorlar gibi. Yani belki bir ilişkinin son aşaması, belki bir yerlere veda ediş, bir ortaklığın bitişi olabilir. Bu canınızı sıkıyor olabilir ama önünüzde sizin çok güzel kapılar aralanmış canım benim. Yani bir kapın kapanacaksa sana bir sürü kapı aralanacak. Bir şey senin için bitmiş olarak gözükebilir ama şurada hemen bir üç rakamı. Yani canım benim üç gün, o Haziran'ın üçü olur, on üçü olur. Bu ayrılık süreci yaşıyorsan eğer, bir şeylerden hani bitmiş olarak düşünüyorsan hiç düşünme, canını sıkma, geçici bir durum olarak görünüyor. Tertemiz sayfalar açıyorsun hayatında, tertemiz kapılar aralanmış sana. Böyle biraz da sağlıksal açıdan rahatsızlık varsa o sürecin atlatılması var. Yani belki bir yerinde hani bir rahatsızlığın var, ruhen bedenen rahatsızsın, geçici gibi çıkmış. Her tarafa dizilmiş kısmetlerim var canım, şöyle görebiliyor musun? Uzak yollardan gelen kısmetleriniz var. Üç kişi bir yola çıkıyor. Yolun sonunda kısmetler yine bekliyor. Maddi bir konunuzun çok çabuk şekilde güzel bir sonuca kavuşacağına söyleyeceğim. E, hukuksal bir süreç olur veya maddi bir süreç olur. Bunun artık güzel şekilde tamamlanacağına, hani bir şeyler alınıp satılmaya çalışılıyor gibi de çıkmış. Birazcık e, nakit ihtiyacınız var gibi çıkmış. Bir yerlere başvurduysan buralardan güzel sonuçlar geliyor canım benim sizlere. Evet, hadi alt tabağımı yorumlayayım. Evet canım benim. Şöyle kaldıralım. Tabak içinde niyet tutabilirsiniz.
İki ayrı telefon görüşmesi yapacaksın canım benim. Bunlar iki ayrı kişiyle olacak. Biri böyle gönül ilişkisi adına sevdiğiniz bir insanla görüşmek. Diğeri canım benim maddiyatın adına görüşeceğin bir insan çıkmış. Bir işin gerçekleşme süreci var. Yani bir işe mi girmek istiyorsun, bir iş yerimi açmak istiyorsun ya da maddi konularınızla ilgili bir şey çözüme kavuşacak gibi çıkmış. Çok sık böyle telefon trafiği var. Gönül ilişkisi adına da güzel bir haber alacak olabilirsin. Bu seni çok mutlu edecek canım benim. Evet. Şöyle bakacağım. Yüksekçe bir yer çıkmış. Yüksekçe bir yere ayağını atmış bekliyorsun. Bir ayağını da başkası kaldırıyor gibi çıkmış şurada canım benim. Ee, bu ayağını attığın yer çok sağlam temelli bir yer, sağlam temelli bir iş veya ilişkiye başlayacak olabilirsin. Ya da işte tam yıkılma aşamasında olan bir olayını düzeltecek olabilirsin. Alttan destek gelmiş, ayağınızdan kaldırıyor. Boşlukta olan ayağınızdan kaldırıyor. Burası inanç noktasında da e, kendinizi tazelemeniz, inancınıza kendinizi vermeniz, dualarınızla hayatınıza yön verme sürecini de söylüyor. Balıkların kısmet ve nasip olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Çok fazla balık gelmiş. Bu miras yönlü bir olayınızın gerçekleşeceğine de yoracağım. E, isminde soy isminde S, E, R harfi olan bir insanla bir iş başlatacaksın veya bir gönül ilişkisi. Çok güzel yönlü gelişip gelen bir süreç olacak. Yönünü size dönen insanlar var. Daha öncesinde sırt çeviren insanların yönünü size dönmesi sizi mutlu edecek. Elinde iki tane büyük büyük yıldız tutmuşsun. Çok yıldızlı bir dönem yaşayacak olabilirsin. Haziran'ın o ilk on beş günü sizler için çok yıldızlı olacak. Yani eski böyle güzel günlerini arıyorsan, moral motivasyon olarak yükselmek istiyorsan doğru zamanda, doğru yerde gibi geldiniz. Biraz da burada canım benim verilen güzel kararlar var. Bu kararlar doğrultusunda adım adım hedefine doğru gidiyorsun. Evet, böyle bir süreç gelmiş. Bir yere tatile gidişin de var. Sevdiğin insanlarla, o üç kişi dedik ya, onlarla tatile gidecek de olabilirsin canım benim.
Her yerde üç rakamı gelmiş. Ona da dikkat çekmek istiyorum. Evet, sizler için uğurlu rakam olabilir. Hani bir sayı kullanarak bir iş yapacaksan üç rakamını kullan. Ee, bu şekilde mesela bir dua okuyorsun, üç kere oku. Bir iş yapıyorsun, hani böyle güzel güzel tane tane üç kere de tamamlamaya çalış canım benim. Ee, hane içerisine girecek bir de bolluk bereket gelmiş. Yağmur gibi yağıyor. Aşağıları görebiliyor musunuz? Şuralarda yağmur yağıyor gibi. Ee, bu çok güzel gelmiş. Hem sağlıksal şifalanma hem de hanenin bolluk bereketi yaşaması. Evet, bu şekilde bir düzen gelecek inşallah Haziran'ın ilk on beş günü için baktık. Sizler için kahve falımı yorumladım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.